Aşağıdaki grafik diyor akciğer kılcallarındaki kanın diyor protein ozmotik basıncı ve kan basıncı değişimi göstermektedir. Arkadaşlar bakın kan basıncı 40'tan 15'e iniyor. Gittikçe azalıyor yani. 15 milimetre civa iniyor. Ozmotik basınç arkadaşlar 25'te sabit. Bakın K bölgesinde kan basıncı fazla, ozmotik basınç az. Burada madde nereye geçiyor arkadaşlar? Kandan dokuya geçiyor. Burada dokuya geçiş var. Starling hipotezi bu değil mi? Dokuya geçiş var. Peki sonra ne oluyor? Kan basıncı bakın ozmotik basınçtan daha düşük bir değere indiği zaman bakın L bölgesinde bu sefer ne oluyor? Dokudan kana geçiş oluyor. Kana geçiş var. Şimdi peki burası akciğer olunca tabii işler değişiyor. Nasıl değişiyor hocam? Şimdi normal doku olsa ne dersin? Şu K'da mesela oksijen dokuya geçer dersin. L'de de karbondioksit kana geçer dersin. Ama akciğer olunca arkadaşlar K'da ne oluyor? Karbondioksit alveol dokusuna geçiyor. Alveole geçiyor, atılıyor. Oksijen de arkadaşlar L'de ne yapıyor? Kana geçiyor diyoruz. Tamam mı? Bakalım diyor ki K'da diyor kandan alveol boşluğuna karbondioksit geçişi olur. Bakın karbondioksit alveoldeki alveol doku, yani doku burada alveol olarak düşüneceksiniz. Dokuya geçiyor karbondioksit. Atılacak ya solunumla beraber. Bu doğru. 2'de diyor ya L'de diyor alveol boşluğundan kana diyor oksijen geçer. Evet, kana oksijen geçiyor burada. Bu da doğru. K'da diyor kandan alveol boşluğuna bikarbonat geçer. Arkadaşlar biz karbondioksit bikarbonat olarak taşıyoruz ama bikarbonat olarak atmıyoruz alveolden. Ne yapıyoruz? Akciğer kılcalına geçtiği zaman arkadaşlar, geldiği zaman bikarbonat burada arkadaşlar hidrojenle birleştirilerek H2CO3 yani karbonik asite dönüştürülüyor. Devamında karbondioksit artı suya dönüştürülerek karbondioksit olarak atıyoruz biz bunu. Dolayısıyla bizim verdiğimiz solukta ne yok? <clears throat> Pardon. Bikarbonat yok. Karbondioksit var. Dolayısıyla buradan işte dokuya, daha doğrusu alveole bikarbonat arkadaşlar geçer diyemeyiz. Tamam mı? O yüzden bu yanlış oldu. Cevabımız Bursa olacak.